Herkese merhaba arkadaşlar. Yine aynı güzellikte mükemmel bir sitedeyiz. Ee, neredeyiz? Akbük merkezde güzel bir İngiliz sitesindeyiz. Norveçlerin, İngilizlerin yoğun olduğu bir site burası arkadaşlar. Çok güzel peyzajıyla ünlü güzel bir sitedeyiz. Hele ki havuzu, havuzu o kadar güzel ki, olimpik ki. Yani drone'dan da göreceksiniz. Drone'lardan e, siteye de göstereceğiz. Denize yakınlığını, mesafesini, görüntüsü hepsini göreceğiz arkadaşlar. Burada üç artı bir açık mutfaklı, eşyalı bir e, dubleks tanıtmaya geldik. Fiyatımız nedir? Buranın fiyatı yüz elli bin euro arkadaşlar. yüz elli bin euro denize bir kilometre mesafede. Aidatımızı dedik bin lira dedik. bin ile bin beş yüz arası <clears throat> daireye göre değişiyor tabii ki. Ee, yani bin ile bin beş yüz arası aylık aidat arkadaşlar. Fiyatımız yüz elli bin euro. yüz elli bin euro. Tabii ki iskanı var buranın. Ee, on iki on üç yıllık site olduğu için çok güzel bir havuza da sahip. Havuzu gördüğünüz şekilde iki tane de köprü var. Asma köprü var iki tane. Ha, e, barbekümüz var. E, kamelyamız var. E, var yani çok çok var. Sitenin girişinde güvenlikli, güvenlik olmadan, şifre hele ki olmadan kesinlikle giremiyorsunuz. Sitenin bakımı çok çok güzel. Peyzajıyla zaten ünlü olan bir site. Saklı, saklı cennet gibi bir site arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş e, dublekse doğru çıkalım. Çünkü bahçeyi de diğer videoda da göstermiştik. Zeytin ağaçlarımız var. Ee, Japon gülü var. İşte portakal ağacı var. İşte dut ağacımız var. Buradan bu merdivenlerden çıkıyoruz yavaş yavaş. Burada çok güzel değişik bir mimarisi var buranın. Çok güzel değişik bir mimarisi var. Ee, alan, bahçe alanları çok çok geniş. Peyzaj alanları çok geniş. Buradan merdivenlerden çıkıyoruz. Hemen sağdaki e, dubleks. Buradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Ee, kimse şu anda yaşamadığı halde sitenin temizliğe bakar mısın? Gerçekten pırıl pırıl. Pırıl pırıl tertemiz bir site. Böyle işte İngilizce, Türkçe uyarılar da var sitenin yönetimi için. Buradan hemen girişimizde şöyle bir girelim. Elektrik biliyorsunuz kartla çalışıyor. Kart olmadan çalışmıyor. Hemen girişimizde bir tane yatak odası bizi karşılıyor burada. Bu yatak odamızda da yine aynı şekilde Bir balkon var. Balkon var. Açamıyoruz balkonu. Önemli değil. Şurada küçük de olsa bir balkon var. Hani sigara içiciler için ideal bir yer. <laughs> Ama bu bahçede ben olsam sigara içmem. Yani böyle bir evde ben sigara içmem. Ki içmiyorum zaten. Sigara zararlı, sağlığa zararlıdır. Tütün, tütüne hayır. Burada bir tane ortak bir banyomuz var. Banyo, V C ve banyo burada. E, termosifonumuz da var burada. Aynı şekilde. Burası full eşyalı. Full eşyalı satılıktır. Böyle ayna yapmış buraya değişik değişik. Burada merdiven altında çamaşır makinemizi koymuş. Bu şekilde değerlendirilmiş. Burada bir tane daha yatak odamız var. Şöyle girelim. Şu balkonda azıcık açalım. Hem hava alsın. Burada direkt neye bakıyor? Havuza bakıyor ve bu yatak odasından bile denizi görebiliyoruz. Yatak odasından bile denizi görebiliyoruz. Şöyle kapatalım. Sinekler içeri girmesin. Gerçekten güzel geniş bir yatak odası. Dolabımız var. Full eşyalı Norveçli bir aileden satılık yüz elli bin euro. yüz elli bin euro arkadaşlar. Gerçekten fiyatı da güzel. Ee, daire de çok güzel. Hani benim en çok hoşuma giden sitelerden bir tanesi de e, bunlar. Burada mutfağımız var. Böyle bir mutfağımız var. Mutfakta tabii ki her şey var. Ankastre fırını, tost makinesi, ocağımız var. E, kahve makinemiz var burada. Kahve yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde kahve yapabiliyorsunuz. Latte kahve, işte macchiato. Macchiato içtim mi? Güzel ama. Burada yine dolabımız koyu renkli tercih, dolap tercih edilmiş. Şöyle bir, yani e, hem burada kahvaltı yapmak için kimisi işte biz aslında e, işte masaları tıkış tıkış dolduruyoruz ya. Abi yurt dışındaki insanlar, Avrupa'da e, yaşayan insanlar daha çok daha çok malzemeyi hani azaltmak için seçenekler arıyor. Ne yapıyor? Mesela burayı masa niyetine kullanıyor. Değil mi? Yemek masası. Hem bu yemek masasında hem çalışıyorlar. Bilgisayar da var, mesela burada var. Hem o masada çalışılıyor. Hem burada mutfağın önünde, yani dört kişinin çok rahat yemek yiyebileceği bir yer arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok çok güzel bir yerde. Burada bir yatak odamız mevcut. <clears throat> Burada bir yatak odamız mevcut. Ee, yine aynı şekilde denize bakıyor. Deniz görüyor. Şuradan denizi görebilirsiniz. Hani perdeyi ben açmadım. Panjuru açmadım. O yüzden o şekilde duruyor arkadaşlar. Burada bir tane bir W C banyomuz var. Ortak bir W C banyomuz var. O da yeri çok güzel, yani geniş, gayet kullanışlı. Ee, mimarisi, buranın, e, bu sitelerin mimarisi aslında yurt dışından, Norveç'ten geldi. Ben bunları yaparken hatırlıyorum. Burası da bizim salonumuz, televizyonumuz, koltuk takımımız, her şeyimiz var arkadaşlar. Hele ki şu, şu terastan zaten bambaşka bir manzara var. Şöyle bir tarafa gelir misin?
Havuzun büyüklüğüne bakar mısın? Şuradan bir havuzu gösterir misin? Bak nereye kadar gidiyor. Yani sitenin başından bir uçtan bir uca kadar havuz. O kadar ya güzel yapmış ki. Buradan full deniz manzaralı deniz tam karşımızda. Burada oturduğumuz yerde denizi keyifle izleyebiliyoruz. Böyle bir pergole, otomatik pergole var burada. Otomatik hani müdahale edebiliyorsunuz. Bu e, terasın e, fayansları, seramikleri sıfırlanmış. Sıfırlanmış, yenilenmiş bir şekilde. Bak ki herkes yapmamış. Bazılarında var. Mesela yan komşuda var ama bir diğerinde yok. Diğerlerinde yok. Onlar belki yıllardır gelmiyor. Hatta baksana balkon demirleri şey olmuş, bayağı bir paslanmış. Ulaşım olarak da çok yakın. Ramada Otel'in hemen e, sırasında buradan yürüyerek denize de gidebilirsiniz. Alışverişe de gidebilirsiniz. Marketler, pazar hepsi zaten şu aşağıda kuruluyor. E, denize uzaklığı ne dedik? Bir kilometre mesafede. Buradan ölçtük net olarak e, sitenin önünden denize bir kilometre mesafede. Ve zaten bu yoldan direkt gittiğiniz zaman direkt sahile iniyor. Restoranlar, kafeler, barlar hepsi orada var arkadaşlar. E, fiyatımız yüz elli bin euro arkadaşlar. Bu gerçekten fırsat bir yerdir biliyorsunuz. Böyle yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. E, kesinlikle kaçırmayın. E, izolasyonu gerçekten çok çok kaliteli, çok çok düzgün. Kaçırılmayacak bir fırsat. E, ne diyoruz? Fiyatımız yüz elli bin euro. Denize mesafesi bir kilometre arkadaşlar. İngiliz'den satılık bir dubleks daire üç artı bir açık mutfaktı burası. Ee, başka diyecek bir şeyimiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zillerimizi açalım. Beğenelim de. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.